Şubat 2024 dikiş fren. Yani ön fren basıncı bir yüksek bir alçak, bir yüksek bir alçak. O yüzden ileri geri dikiş fren dedim. 5 dakika düşük süratlerde hafif denedim. Islak zeminde henüz denemedim. Islak zeminde belki bir sıkıntı olabilir. Çünkü hafiften bir pompa gibi bir durum var ileri geri noktasından. Islak zeminlerde böyle ön frenin pompa gibi kullanılması biraz sıkıntılı. Teknik şu şekilde. Gazı kapat, önce arka fren, peşine ön fren, tık tık, arka ön, tık tık. Arka fren 3 esasla 1, yumuşak değil hızlı bas, 2, kitleme ama kitlemeye yakın bas, 3, durana kadar arka frenden ayağını çekme. Ön frene gelince ön fren 5 kademe. 1. Kitleme noktasına yakın ama kitlemeyecek bir oran, takribi %65 gibi kullan. Peşine %65'ten %45'e düşür. %45'ten %80'e çık, %80'den %70'e in, %70'ten de %100'e tamamla. Yani %65, %45, %80, %70 ve %100. Dediğim gibi henüz 5 dakika yumuşak denedim. Fazla bir tecrübe etmedim. Teknik bu şekilde. Ama ıslak zeminde bir sıkıntı belki olabilir. Hafif pompa sisteminden dolayı. Sistem bu neymiş? Ön frenin durumu önce kitleme noktasına yakın bir oran, kitlemeyecek bir oran, takribi %65. Peşine %45'e düşürüyor. %80 oranında sıkılıyor, %70'e iniliyor ve %100'e tamamlanıyor. Bu %80, %70, işte %65 gibi oranlar neye göre ayarlanabilir? Ön tekerin kitleme noktasını %100 kabul ederseniz, yani tam full sıkılması değil de ön frenin diyelim kitleme noktasını %100 olarak kabul ederseniz ona göre bu oranları hesaplayın.